Beşi birlik gerdanına dizilmiş. Nereden gelin nereye giden sarı kız. Acap kimin alnına da yazılmış. Beni dertten derde saldın kara kız. Vay ben öleydim, vay ben öleydim. Görmeyeydim gözlerini sarı kız. Vay ben öleydim, vay ben öleydim. Duymayaydım sözlerini sarı kız. Selam.
Bir seven yüreğim var, yanıp durur ateşte. Ben toprağım, sen yağmur, sensiz olmuyor işte. Bir seven yüreğim var, yanıp durur ateşte. Ben toprağım, sen yağmur, sensiz olmuyor işte. Ne saray ister ne taç, bu gönül sana muhtaç. Ben hastayım, sen ilaç, sensiz olmuyor işte. Ah, sensiz olmuyor işte. Ah, ne saray ister ne taç, bu gönül sana muhtaç. Aylin'im, ben hastayım, sen ilaç, sensiz olmuyor işte. Ah, sensiz olmuyor işte. Canımı iste benden, sensizliği isteme. Ne olur anla beni, sensiz olmuyor işte. Canımı iste benden, sensizliği isteme. Ne olur anla beni, sensiz olmuyor işte. Ne saray ister ne taç, bu gönül sana muhtaç.
Ben hastayım sen ilaç, sensiz olmuyor işte. Aylin'im sensiz olmuyor işte. Ne saray ister ne taç, bu gönül sana muhtaç. Ben hastayım sen ilaç, sensiz olmuyor işte. Ah, sensiz olmuyor işte. Gel Eylül gel.